beş dakikada Y K S kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün e, İslam'da ibadet konusuna ve temel kavramlara şöyle bir bakacağız.
Evet, önemli bir konu.
Hem T Y T hem A Y T için biliyorsunuz kritik, Ö S Y M bilgi de soruyor, yorumda. Amacımız bu beş dakikada kilit noktaları halletmek.
Kesinlikle. İstersen hemen başlayalım. İbadet nedir? En basit haliyle Allah'a boyun eğmek, ona kulluk etmek aslında.
Yani bir tür itaat.
Aynen, itaat ama sadece bu değil. Aynı zamanda bir sevgi, saygı, e, şükran ifadesi. Temel hedef de hep Allah'ın rızasını kazanmak olmalı. Gösterişten uzak yani.
Peki hocam, ibadet deyince hep aklımızda namaz, oruç geliyor. Sadece bunlar mı yoksa daha mı geniş?
Çok daha geniş. İşte burası önemli. Niyetimiz Allah rızası olduktan sonra e, onun hoşuna gidecek her türlü iyi, güzel, faydalı iş ibadet sayılabilir. Yani hayatın her anı aslında.
Oo, bu ilginç. Yani mesela birine tebessüm etmek, ders çalışmak ya da ne bileyim yoldaki taşı kaldırmak bile.
Aynen öyle. Doğru bir niyetle yapıldıysa evet, ibadet kapsamında girer. İşte bu tür Allah rızası için yapılan iyi ve güzel davranışlara biz salih amel diyoruz.
Salih amel. Tamam.
Evet, salih amel. İbadetin en geniş yorumu diyebiliriz. Anne babaya iyi davranmak, vatana hizmet etmek, ağaç dikmek, iyi bir insan olmaya çalışmak, bunların hepsi salih ameldir.
Anladım. Peki bu ibadetlerden kimler sorumlu? Yani dinen sorumlu olmak için şart ne?
Ha, ona mükellefiyet diyoruz. Mükellef olmak için iki temel şart var. Akıllı olmak ve ergenlik çağına ulaşmış olmak.
Akıl baliğ olmak yani.
Evet, kısaca akıl baliğ olmak. Bu iki şartı taşıyan her Müslüman, dinin emir ve yasaklarından sorumlu oluyor.
Peki ibadetleri sınıflandırabilir miyiz? Mesela yapılış şekillerine göre?
Tabii sınıflandırabiliriz. Üçe ayırıyoruz genelde. Birincisi sadece mal ile yapılanlar. Mesela zekat, sadaka gibi.
Zekat zorunlu, sadaka gönüllü değil mi?
Aynen öyle. Zekat farz, sadaka nafile. İkincisi sadece beden ile yapılanlar, işte namaz, oruç gibi. Üçüncüsü de hem mal hem beden ile yapılanlar. Bunun da en bilinen örneği hac ibadeti.
Tamam. Bir de şu meşhur efali mükellefin var. Yani hükümlerine göre sınıflandırma. Bunlar sınavda çok çıkıyor. Farz ile başlayalım mı?
Başlayalım, en önemlisi o zaten. Farz, Allah'ın Kur'an'da kesin ve açık olarak emrettiği şeyler. Yapılması zorunlu.
Örnek.
Beş vakit namaz gibi mi?
Evet, beş vakit namaz, Ramazan orucu, zekat, gücü yetenin hacca gitmesi, anne babaya iyilik etmek, bunlar hep farz. Hatta farzı da ikiye ayırırız. Farz-ı ayn ve farz-ı kifaye.
O nasıl oluyor? Farz-ı ayın, her Müslümanın şahsen yapması gerekenler. İşte namaz, oruç gibi. Farz-ı kifaye ise bazılarının yapmasıyla diğerlerinin üzerinden sorumluluğun kalktığı farzlar. Mesela cenaze namazı. Bir grup kılınca diğerleri sorumlu olmaz.
Anladım. Peki, farzdan sonra vacip geliyor. Aradaki fark ne?
Vacip, farz kadar kesin delile dayanmıyor ama yine de yapılması kuvvetle istenen emirler. Yani gerekliliği güçlü. İnkar eden dinden çıkmaz ama yapılması gerekir.
Örnek olarak ne verebiliriz vacibe?
Mesela kurban kesmek, bayram namazları, bir de fıtır sadakası yani fitre. Bunlar vacip.
Tamamdır. Sırada sünnet var. Bu da Peygamber Efendimizle ilgili sanırım.
Evet, aynen öyle. Sünnet, Hazreti Muhammed'in yaptığı, söylediği veya başkaları yapınca onayladığı şeyler. Yapmak zorunlu değil ama yaparsan sevap kazanırsın. Peygambere bağlılığı gösterir.
Çeşitleri var mıydı sünnetin?
Var, sözlerine kavli sünnet, davranışlarına fiili sünnet, onaylarına da takriri sünnet diyoruz. Mesela yemekten önce elleri yıkamak fiili sünnet. Teravih namazı, pazartesi perşembe orucu da sünnet ibadetler. Bu arada Peygamberimizin bu söz, fiil ve onaylarını inceleyen ilim dalına hadis ilmi denir. Bu da aklımızda bulunsun.
Güzel hatırlatma. Peki diğer kavramlar? Haram ve mekruh kısaca.
Haram, Allah'ın kesinlikle yapmayın dediği, yasakladığı şeyler. Domuz eti yemek, hırsızlık yapmak gibi. Çok net. Mekruh ise haram gibi kesin yasak değil ama yapılması hoş görülmeyen, sakıncalı davranışlar. Daha hafif bir sakınca durumu var.
Anlaşıldı. Son olarak mendup, müstahap bir de mübah var. Bunlar nedir?
Bu üçü genelde yakın anlamlı, mendup ya da müstehap, yapılması dinen güzel görülen, teşvik edilen işler ama yapmasan bir günahı yok. Nafile namaz kılmak, oruç tutmak gibi. Mübah ise yapıp yapmamakta tamamen serbest olduğun şeyler. Dinen bir sakıncası ya da sevabı yok. Yemek, içmek, uyumak gibi günlük işler.
Çok net oldu. Son olarak şu üç terimi de netleştirelim mi? Abid, mabut, mabet.
Tabii. Abid, çok ibadet eden, dindar kişi demek. Kulluğunu güzel yapan. Mabut, kendisine ibadet edilen tek varlık, yani Allah. Mabet de ibadet edilen yer, cami, mescit gibi. Veya işte kilise, sinagog gibi diğer dinlerdeki ibadet yerleri.
Harika, çok teşekkürler. Bugün gerçekten ibadetin ne kadar geniş bir kavram olduğunu, salih ameli, kimlerin mükellef olduğunu, ibadet çeşitlerini ve özellikle de sınavlar için çok önemli olan farz, vacip, sünnet gibi ef'ali mükellefin kavramlarını, farz-ı ayn ve kifaye ayrımını konuştuk. Çok değerli bilgilerdi.
Rica ederim. Kesinlikle önemli kavramlar bunlar. Belki son olarak dinleyicilerimiz şunu düşünebilir. İbadetin bu geniş anlamını, salih ameli anladıktan sonra günlük hayatta yaptığımız hangi sıradan işleri acaba bilinçli birer ibadete, birer salih amele dönüştürebiliriz? Bu farkındalık hayata nasıl bir anlam katar?
Güzel bir soru, üzerine düşünmek lazım. Bir sonraki derste görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere.